Karanlık olanla temasa geçenin bir daha aydınlığa kavuştuğu görülmemiştir. İşte bu söz Anadolu'nun unutulmuş efsanelerinden biri olan Kara İyelerin ardında yatan en derin uyarıdır. Ve bu efsanelerden biri zamanla adeta bir kabusa dönüşerek günümüze kadar ulaşmıştır. Biaz'ın laneti. Tarihin sisli sayfalarını araladığımızda 13. yüzyılın başlarında Moğol İmparatorluğu'nun doğudan batıya doğru alev gibi yayıldığı bir döneme ulaşırız. İşte o dönemde yaşadığına inanılan güçlü ve zeki bir prens vardı. Adı Biaz'dı. Ancak onun tutkusu toprak kazanmak, krallıklar fethetmek ya da halkına hizmet etmek değildi. Onun tutkusu karanlıktı. Biaz genç yaşlardan itibaren gizemli öğretilere yönelmiş, sıradan savaş disiplinlerinden uzak durmuştu. Söylentilere göre yasaklı bilgiler taşıyan yazmaların peşine düştü. Uzak diyarlardan gelen karanlık sanat ustalarıyla buluştu. Ve bir süre sonra artık sadece bilgili bir prens değil, karanlığın hizmetkarı haline gelmişti. Güç sarhoşluğu öyle bir noktaya ulaştı ki Biaz bir gün kendi halkına sırtını döndü. Köyleri yaktı, şehirleri yok etti, masumları katletti. İçindeki karanlık her geçen gün biraz daha büyürken etrafındaki dünya çürümeye başladı. Bu yıkım kesinlikle durdurulmalıydı. Dönemin en güçlü 9 Moğol generali Biaz'ın karşısına dikildi. Ordular birleştirildi. Kan aktı. Toprak titredi. Ve sonunda Biaz uzun bir savaşın ardından yakalandı. Başını kestiler. Ama mesele sadece beden değildi. Mesele sadece ruhtu. Biaz'ın ruhu öyle kararmıştı ki ahiret onu asla kabul etmedi. Ne cennet ne de cehennem. Araf'ta kalmıştı ve zamanla orada bir kara iyeye dönüştü. Bedensiz ama kudretli, lanetlenmiş ama ölümsüz bir varlık haline geldi. Yüzyıllar geçti ama Biaz asla unutulmadı. Aksine ona tapanların sayısı zamanla bir tarikata dönüştü. Bu tarikatlardan biri 700 yıl boyunca karanlık ayinlerle, yasaklı metinlerle Biaz'ı geri getirmeye çalıştı. Ve sonunda bir hata yapıldı. Günümüz Türkiye'sinde üniversite öğrencisi 4 genç bu hatayı perçinledi. Toplandıkları evde ev sahiplerinden kalma eski, tozlu, anlaşılması zor bir ayin defteri vardı. Biaz çağrıldı.
Ve geldi. Artık sadece geçmişin değil, bugünün de laneti haline geldi. O artık asla durmayacaktı. Biaz Kara İye'nin Laneti. Evet dostlarım, bugünkü durağımız yerli korku sinemasının karanlık raflarından çıkan mitolojik göndermelerle, okült sembollerle ve doğaüstü dehşetlerle örülmüş bir yapım olan Biaz Kara İye'nin Laneti filmi var. Yani öyle bir film ki 4 üniversiteli gencin hadi biraz eğlenelim diye başladığı sıradan bir gece ellerine geçen eski bir kara büyü kitabıyla birlikte tam anlamıyla kabusa dönüşecektir. Burada yasaklı bir ritüel var. Kadim bir lanet var. Karanlık bir varlıkla temas var. Ama her şeyin ötesinde, perde arkasında geleneksel korku öğelerini modern bir atmosferle birleştirmeye çalışan genç ve cesur bir ekip var. Saygıdeğer yönetmenler Erkut Altındağ ve Volkan Özgümüş'ün kıymetli ellerinden çıkan bu yerli yapımın arkasında neler olmuş bakmanız adına sizleri davet ediyorum. Ve merak edilen sorulara birlikte bir göz atıyoruz. Tabi videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. İşte aradığım film hakkında merak ettiklerimi bu videoda buldum diyorsan katıl butonundan ya da süper teşekkürden de bana olan desteklerini gösterebilirsin. O zaman bu aslında yerli yapımlar arasında ilklere zemin hazırlayan mitolojik korku filmi hakkında şimdiye kadar anlatılmayanlar neymiş? Gelin birlikte bir bakalım. Dostlarım, bu film rastgele çekilmiş bir korku yapımı değildi. Tam 2 yıllık titiz bir hazırlık sürecinden geçti. Pandemi döneminin o ürkütücü belirsizliğine rağmen yapım şirketi Ever Production aceleye getirmeden en doğru zamanı sabırla bekledi. Çünkü amaç belliydi. Yerli korku sinemasında iz bırakacak nitelikli bir yapım ortaya koymak. Volkan Özgümüş ve Erkut Altındağ 2021'de çektikleri Aday filmiyle uluslararası festivallerden tam 71 birincilik ödülüyle döndüler. Üstelik bu ödüller arasında en iyi senaryo, en iyi korku filmi, en iyi psikolojik korku ve en iyi soundtrack gibi prestijli kategoriler de vardı. Yani bu iki isim korkunun sadece kanla değil, atmosferle ve zihinle de verilebileceğini çoktan kanıtlamıştı.
Filmin müzik tarafında ise işin rengi tamamen değişiyordu. Çünkü arka planda Türkiye'nin en saygın bestecilerinden biri olan Can Atilla vardı. Tarih temalı epik eserleriyle tanınan bu usta müzisyen, Ever Production imzalı projelerde atmosferi derinleştiren en büyük güç olmayı başarmıştı. Nitekim 2021 yapımı Aday filminin müzikleri hali hazırda tüm dijital platformlarda yerini aldı bile. Ve şimdi sıra Kara İye'nin karanlığını notalara dökmekteydi. Biaz Kara İye'nin Laneti filmi tematik olarak Aday filminin manevi bir devamı niteliğindedir. Ancak bu kez fark mitolojik katmanlarla derinleşen hikayenin psikolojik gerilimden çıkıp karanlık ve etkileyici bir okült korkuya evrilmesidir. Yönetmenler Volkan Özgümüş ve Erkut Altındağ modern sinematografi tekniklerini yeni nesil gerilim estetiğiyle buluştururken alışılmışın dışına çıkan cesur bir tercihle karanlığa sırt çeviriyorlar. Hem Aday hem de Biaz filmlerinde korkuyu klasik gölgelerin ötesine taşıyıp aydınlık mekanlarda dahi tedirginlik yaratabilen sahneler tasarlıyorlar. Biaz bu anlamda ışığın içindeki karanlığı keşfe çıkan bir okült deneyim sunuyor. Yönetmen Volkan Özgümüş, Biaz'ın çekimleri sırasında korku sinemasına pek sık rastlamadığımız deneysel bir adım attı. Sadece uzun metrajlı bir film çekmekle yetinmedi. Aynı setlerde, aynı oyuncu kadrosuyla tür olarak yine korkuya ait bağımsız bir kısa film daha ortaya çıkardı. Kadavra. Yani bir yandan Biaz'ın karanlığını şekillendirirken diğer yandan kendi içinde başka bir korku evreni daha inşa etmeyi başardı. Bu hem yaratıcı zekaya hem de set disiplinine dair çok şey anlatmaktaydı. Filmin eş yönetmeni ve aynı zamanda yapımcısı olan Erkut Altındağ, özellikle üniversite sahnelerinde gerçeklik duygusunu en üst seviyeye çıkarmak için kolları sıvadı. Sahte dekorlardan uzak duruldu. Çekimler gerçek bir üniversite ortamında, gerçek bir diş fakültesinde ve otantik laboratuvar ekipmanlarıyla gerçekleştirildi. Bu sayede izleyiciye görsel değil, doğrudan yaşanmışlık hissi veren bir atmosfer yaratıldı. Üstelik bu yönetmen ikililer klasikleşmiş korku formüllerine sığınmadı. Ani sıçratmalar, yüksek sesle korkutmalar, yani o artık ezbere dönen numaralar bu filmde yok. Onlar bunun yerine sinsi bir gerilim, ağır ağır büyüyen bir huzursuzluk ve mitolojik karanlığın içine çekilen karakterler yaratmayı tercih ettiler. Yönetmenler filmde alışıldık korku sinemasının aksine Türkiye'yi modern bir ülke olarak resmetmeyi tercih etti. Karanlık ve geleneksel mekanlardan uzak durulmuş, bunun yerine ışıkla ve mimariyle gerilimi inşa eden çağdaş mekanlar kullanılmış.
Biaz'ın sonunda gelen o kısa yazılar aslında dikkatli izleyiciler için bir mesaj barındırıyor. Devam filmi geliyor. Hem de bazı gizli sahnelerle birlikte. İpuçları çoktan verilmeye başlamış bile. Gelen bilgilere göre ise Biaz'ın yeni filmi için çalışmalar bu yılın sonunda başlamış olacak. Yani bu karanlık hikaye burada asla bitmeyecek. Aksine şimdi daha da derinleşmeye hazırlanıyor. Filmin içerisinde Ever Production'a ait diğer projelere bolca gönderme var. Öyle ki yönetmenlerin önceki filmi olan Aday'dan bile ufak bir sahneye tanık olabiliyoruz. Ayrıca filmde bir sonraki yapım hakkında gizlenmiş mesajlar da yer alıyor. Aslında tüm bunlar tesadüf değildi. Çünkü Ever Production korku ve bilim kurgu temelli bağımsız bir sinema evreni kurma peşinde. Ve bu evren 2030 yılına kadar toplamda 4 farklı filmle genişletilecek. Biaz'da görsel dünya öylesine detaylı düşünülmüş ki Ouija tahtasından hançere, sembollerden mistik objelere kadar tüm unsurlar sıfırdan tasarlanmış. Her şey filmin karanlık evrenine özel olarak üretildi ve bu detaylara gösterilen özen sahnelerin atmosferine doğrudan yansımaktadır. Filmin ana varlığı olan Biaz karakteri öylesine sıra dışı bir tasarıma sahipti ki oyuncuya her sabah uygulanan 4 saatlik özel plastik makyaj ile bu karanlık figür hayata geçirildi. Yani sadece oynanmadı, resmen şekillendirildi. İlk kurgusu 110 dakika olan film, izleyici temposu ve türün doğasına uygunluk açısından yeniden gözden geçirildi. Sonuç olarak final versiyonu 90 dakikaya indirildi. Çünkü amaç tempoyu düşürmeden izleyiciyi o dünyada tutabilmekti. Kamera arkasında ciddi bir güç vardı. Toplamda 61 kişilik teknik ekip ve 110 kişilik oyuncu kadrosu bu yapım için bir araya geldi. Yani Biaz küçük bir film değil, kolektif bir sinema emeği ürünü olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve belki de en gurur verici detaylardan biri şuydu. Biaz şu anda Amazon Prime Video üzerinden Amerika ve İngiltere'de yayınlanmaya devam ediyor. Yani yerli bir korku filmi artık sadece Türkiye'de değil, uluslararası izleyicilerle de buluşmuştu. Yönetmen Erkut Altındağ ve Ever Production korku evrenindeki adımlarını tamamlamakla kalmıyor. Şimdi gözlerini bilim kurgunun bilinmeyen karanlıklarına dikmiş durumdalar. Yeni projelerinin adı Bilinmeyenin Ötesinde ve bu sefer hikayemiz toprakta ya da geçmişte değil, denizin tam 9 kilometre altındaki karanlıkta geçiyor. Türkiye'nin en gelişmiş derin sondaj gemilerinden biri olan Yavuz, okyanusun derinliklerinde tanımlanamayan bir nesneye rastlıyor. Başta sıradan bir keşif gibi görünen bu durum kısa sürede mürettebat için ölüm kalım savaşı haline geliyor. Zaman, Mekan ve gerçeklik algısı alt üst oluyor ve bilinmeyenin sınırları birer birer parçalanmaya başlıyor. Ve evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte yalnızca bir filmi değil, Anadolu'nun karanlık efsanelerini, unutulmuş mitleri ve modern korku sinemasının perde arkasındaki gerçek emeği inceledik. Biaz Kara İye'nin Laneti sadece bir korku filmi değil, aynı zamanda bize şunu da hatırlattı. Gerçek dehşet bazen çok uzaklarda değil, tam altımızda, geçmişimizde ve içimizde gizlidir. Bu yapım arkasındaki 2 yıllık emeği, deneysel cesareti, görsel detayları ve sinematik evren kurgusuyla yerli korku sinemasında kalıcı bir iz bırakma iddiasında. Ve şunu asla unutmayın. Bu sadece bir başlangıç. Yolda hem devam filmleri var hem de denizin 9 kilometre altında başlayacak başka bir kabus var. Siz de karanlığın bir sonraki kapısı açıldığında orada olmak istiyorsanız takipte kalmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Sakın karanlıklarda kaybolmayın. Biaz yoksa sizi bulur. Ben Capital Burak.